Şimdi zoom'u biraz geri alayım. Şimdi bütün olarak görüntüyü alalım. Plastik kelepçeyi takıyorum. Bakın şimdi çıkmıyor. Hı. Hemen şuradan ucunu dayıyorum. Hafiften kapı açar gibi çevirdim. Sonra bir elimle şuradan tırnağımla tutuyorum. Tak, çıktı. Kullanılmış plastik kelepçeyi açmak için, tekrar kullanmak için sadece bir tane falçata yeterli. Şimdi bu en küçük boy bir plastik kelepçe, ince. İşçiliği biraz daha zor olur. Plastik kelepçe ne kadar büyürse o kadar daha kolaylaşır işçiliği. Bakın ilk önce tarifini yapacağım. Şimdi bunun tam çıkış tarafından şu iç kısmına doğru baktığımızda içeride bir tırnak var. Küçücük bir tırnak var. O tırnak şuradaki tırtıklara dayanıyor ve geri gitmesini engelliyor. Tek yönlüdür tırnak. Öbür taraftan plastiğin bu tarafından gelir. Bu tarafa doğru aşağı doğru meyilli. Şimdi biz bu tırnağı havaya kaldırdığımız zaman bunun geriye gitmemesi için hiçbir sebep kalmayacak. Kelepçeyi taktığım taraftaki köşeden araya doğru getiriyorum. Sonra bunu hafiften şöyle, bakın şu anda arasına girdi. Boşluk verdi arada. Bunu burada tutarken şimdi bunu buradan çekeceğim. Bakın. Falçata orada çıktı. Kısa bir sürede e, sıfır haline getirdik kelepçeyi. Kullanılır hale getirdik. Tekrar aynı kelepçeyi bakalım çalışır durumda mı bakalım. Bakın çatır çatır ederek takıldı ve gitmiyor. Aynı şekilde. Yani aynı plastik kelepçeyi tekrar tekrar kullanabiliriz. Çok tehlikeli. Yine kelepçeyi taktığım taraftaki plastiğin dibine doğru şuna şöyle dibine doğru getiriyorum ve oradan hafif şöyle bir şöyle bir çevirme yapıyorum. Kapı kolu büker gibi. Araya taktık. Elimizle tutuyoruz. Şuradan tırnağımla şurayı tutuyorum ki geri kaçmasın diye. Evet. Bu da çıktı. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.